Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Mersin Anamur'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda işinde başarılı bir beyefendi var. Turgut Bey'in konuğuyuz. Kendisi bu bölgede otomotiv alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de firmalarını ziyaret ettik. Bakalım firmamızdaki hizmet ve faaliyetler neler? Kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle Turgut Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin misafirperverliğiyle çok daha iyi olduk diyelim. Tabii ki de ben burada otomotiv alanında bölgede yaptıklarınızı sizlerden dinleyeceğim. Ama öncesinde biraz sizleri tanımak istiyorum. Ee, genç bir girişimciyiz. Ne kadar zamandır bu otomotiv sektörünün içerisindesiniz?
Ee, yaklaşık bir on yıldır bu sektördeyim.
Hı hı.
Ee, araba sektöründeyim, otomotiv sektöründeyim.
Hı hı.
Ee,
Aslında uzun yıllardır, on yıldır bu sektördesiniz. Zannediyorum ki araçlar sizin için böyle çocukluktan gelen bir aşktı.
Tabii kesinlikle evet. Ee, çocukluğumuzdan beri zaten hayalimizdi.
Evet.
Ee, kendi işimizi, kendi dükkanımızı kurduk. Ee, yaklaşık bir on yıldır da e, işletmemiz devam ediyor.
Aslında burada daha öncesinde hobiniz olan bir işi ticarete dökmeye başladınız ve şu anda kendi işinizin on senedir de başındasınız. Şimdi öncelikle ben Turgut Rot Balans olarak rot balans alanında neler yapıyorsunuz? Biraz sizlerden dinlemek istiyorum.
Şimdi e, rot balans zaten e, piyasada bilinen bir şey.
Hı hı.
E, arabadan anlayan insanlar sonuç olarak biliyor zaten.
Hı hı.
E, işimizde başarılı bir insanız. E, son sistem cihazlar kullanıyoruz.
Hı hı.
E, bu şekilde e, hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet, evet. Genelde son sistem, e, araçlar kullanıyoruz dediniz, işlemler, cihazlar kullanıyoruz dediniz. Şimdi burada rot balans alanında evet zaten az çok neler olduğunu, e, piyasadan dolayı hepimiz biliyoruz ama her işletmenin de işleyişi farklıdır Turgut Bey bu noktada. E, sizler bu noktada, e, ürün kalitesi anlamında ürün kalitesine vesaire dikkat ediyor muyuz? Yakından takipçisi miyiz?
Tabii kesinlikle elimizden geldiği kadarıyla dört dörtlük e, hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, insanların yanında olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bizim zaten e, işimiz kalite. Yani kalitesiz bir iş yapmıyoruz kesinlikle.
Evet. Burada aslında işimiz kalite ve biz bu kaliteyi aslında buradaki müşterilerle buluşturuyoruz diyebilirim. Peki bölgede müşteri memnuniyetleriniz nasıl? Geri dönüşler olumlu yönde mi? Mutlu ediyor mu sizleri?
Tabii kesinlikle biz zaten bilinen bir firmayız. E, Mersin bölgesinde olsun, e, Anamur bölgesinde olsun e, popüler ve bilinen bir firmayız. Dışarılardan da çok müşterimiz de var zaten. E, izleyen arkadaşlar da zaten genel olarak bizi bilir.
Aslında burada sadece Anamur bölgesinde de değil, e, otomotiv alanında ya da rot balans alanında bilinen bir firmayız. Köklü bir firmayız da diyebiliriz aslında. Şimdi rot balans alanında tabii ki de faaliyetlerinizi gösteriyorsunuz ama aynı zamanda e, bir diğer iş kolumuz da var. Bu da genel olarak otomotivlerle alakalı diyebilirim Turgut Bey. E, peki bu noktada otomotivlerle alakalı e, biraz da araçlarınızdan bahsetmenizi isteyeceğim sizlerden.
Tabii ki. Eee, kendim bu arada eee, spor arabalar alıp satıyorum. Böyle eee, Honda S iki bin'dir, Ferrari'dir, Corvette C altı'dır. Eee, bu tarz böyle spor arabalar da alıp satıyorum. Eee, spor arabalarım da var yani ekstradan da. Bu işlere
Yani aslında üst segment araçlar, spor arabalarında alım satımlarını sizler bölgede gerçekleştiriyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Eee, bu bölgelerde zaten eee, ilk bir Ferrari olsun, eee, Mersin Anamur'a Ferrari'yi ilk ben getirdim mesela. Eee, bu tarz arabalar zaten eee, hep bizim elimizden geçti. Eee, bizler tanıttık. Eee, biliyorsunuz burası küçük bir memleket olduğu için haliyle bu tarz arabalar eee, burada biraz yadırganıyor ama bizim hoşumuza gidiyor.
Evet, evet.
Eee, o yüzden
Aslında bölgede olan bir eksikliği siz fark etmişsiniz ve o bu bölgedeki bu eksikliği de Turgut Bey dolduruyor diyebilirim getirmiş olduğu spor araçlarla birlikte. E, bu araçların alım satımlarını tabii ki de şehir dışı vesaire yapıyorsunuz değil mi?
Tabii kesinlikle zaten e, genelde hep il dışlarına satıyoruz.
Hı hı.
E, bir de sosyal medyada zaten fenomenim e, kendim de böyle spor arabalar alıp satıyorum.
Evet.
E, kendi takipçi arkadaşlarım, kendim bir kitlem var.
Evet.
E, esnaf arkadaşlarımız da var. Onlarla zaten kendi aramızda e, alavereler yapıyoruz. Yani ticaretler çeviriyoruz.
Evet. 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 Aslında burada peki e, kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyorsunuz? Sizler zaten sürekli her işin başındasınız. Yakından takip ediyorsunuz. Peki ekip olarak ne kadar kişilik bir ekibimiz var?
E, eleman olarak üç kişi çalışıyoruz burada.
Hı hı.
Kendim de e, zaten e, hem dükkanı takip ediyorum hem kendim öyle spor arabaları e, alıp satıyorum.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde çalışıyoruz.
Aslında bu otomotivin her bir noktasında Turgut Bey sizin adınız var diyebilir miyim Anamur'da?
Tabii kesinlikle. <laughs>
Aslında burada zaten sosyal medya hesaplarından da inceleyebilirsiniz. Hazır sosyal medya hesabı demişken adını izleyenlerimiz için söyleyelim ki onlar da sizi yakından incelesinler.
Tabii ki ismim Turgut İşleyen. E, sosyal medyada da Turgut İşleyen olarak da bakabilirsiniz.
Evet, sayfayı da inceleyebilirler. Aynı zamanda zaten rot balans olsun ya da spor arabaları siz de seviyorsanız kesinlikle e, burada Turgut Bey ile iletişime geçebilirsiniz diyoruz. Zaten biz şu anda burada röportajımızı gerçekleştirirken sizler için e, buradaki ürünlerin e, çekimlerini de gerçekleştireceğiz. Sadece anlatmakla yetinmeyeceğiz diyelim. Buradaki ürünleri sizlere de göstereceğiz diyebilirim. E, peki neden otomotiv alanında sizleri tercih etmeliler? Turgut Bey, sizin farkınız nedir?
Şimdi e, otomotiv alanında e, size şu şekilde izah edeyim. E, biz dürüst çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bir de elimizden geldiği kadarıyla insanlara yardımcı olma e, peşindeyiz. Hani e, bizim için önemli olan doğru olan iştir yani.
Evet.
E, bu şekilde e, özel ve titiz çalışıyoruz.
Aslında dürüstlüğümüz.
Kesinlikle dürüstlüğümüz, doğru söylüyorsunuz. Bu yüzden e, hem dürüstlüğümüz hem işimizin temiz yapılması tabii ister istemez insanlarda bir iz bırakıyor. O yüzden E, tercih ediliyoruz.
Aslında bölgede olmayan şeyleri getirmek, değişiklik kazandırmak, işini temiz, titiz yapmak, dürüstlüğünden ödün vermemek. Tabii ki de bunları göz önüne aldığımızda aslında, e, tercih edilmemeniz için bölgede çok da bir sebep kalmıyor diyebilirim. Müşteri memnuniyetlerimiz de oldukça olumlu yönde. Sizler de firmayı sosyal medya hesaplarından ya da Turgut Bey'i çok daha detaylı inceleyebilirsiniz. Herhangi bir noktada bilgi almak isterlerse sizinle iletişime geçebilirler, değil mi?
Tabii ki geçebilirler. E, sosyal medyadan e, Turgut İşleyen olarak iletişime geçebilirler. Yardımcı olurum yani her konuda.
Evet, şimdi sevgili izleyenler, burada Turgut Bey zaten sosyal medyayı çok aktif kullanan bir isim. Ee, aynı zamanda Turgut Bey, sizin bu sosyal medyada yapmış olduğunuz bir takım etkinlikler var. Tabii biz bunu röportaj öncesinde konuştuk ama hazır sayfayı takibe alacakken izleyenlerimize de bu yapmış olduğumuz etkinlikleri bir anlatalım. Neler yapıyoruz?
Tabii e, şimdi sosyal medyada e, bazen e, çekiliş düzenliyorum. E, mesela geçen gün e, on sekiz bin liralık e, hediye dağıttım bir çekilişte. Yapması da çok basit. E, şimdi de bir dahaki sonraki çekilişimizde de mesela e, bir araba ve iki tane e, motor hediye etmeyi düşünüyoruz.
Evet.
E, sosyal medyada takip ederlerse, e, takipte kalırlarsa bu hediyelerden de faydalanabilirler.
Evet.
Kısacası bu da aklıma gelmişken söyleyeyim.
Evet. Evet. Aslında bu noktada, e, birçok güzel birbirinden kaliteli çekilişler yapılıyor, hediyeler veriliyor. E, zaten sosyal medya hesabını sizler için söyledik. Geriye bir tek takip etmek ve, e, çekiliş için gereken bir takım kurallar aslında uymak gerekiyor. Onları da yapmak gerekiyor. Neden buradaki güzel araçlardan birine sizler de sahip olamayasınız diyoruz. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bitirmeden önce son cümlelerinizi alıp röportajımızı bitirelim.
Teşekkür ederim. Ee, siz de buraya kadar geldiniz. Ee, s- teşekkür ediyoruz buradan e, Star T V ailesine de. Ee, buradan e, tabii hesabımı da takip alırlarsa çekilişlerden de e, faydalanabilirler. Ee, takip etmelerini istiyorum. Ee, sosyal medya hesabımda Turgut İşleyen e, bu arada herkesi davet ediyoruz.
Herkesi davet ediyoruz. Evet. Biz röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Burada sizlere otomotiv alanında aslında yapmış olduğumuz işlemlerden Turgut Bey'le bahsettik. Güzel bir röportaj geçirdik. Sosyal medya hesaplarımızı takip alın, takipte kalın. Sizler de çekilişlerden ve hediyelerden haberdar olmak istiyorsanız Turgut Bey'i yakından takip edin diyoruz. Şehirden Haberler programı yolculuğuna Mersin'de kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyoruz.